Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bir yayın başladım, hızlıca bakalım. Evet, bir kontrol edelim sesimizi de. Ses gelmedi. Tamam, geldi. Yayında sıkıntı yok gibi. Ekran paylaşalım ama tabii Twitter'da başladım, ona da bakalım. Twitter'da başlamış. Ses var mı ona bir bakalım. Instagram açalım. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Şimdi o zaman ekran paylaşalım ve başlayalım hızlıca. Evet, bugün kısa bir yayın yapacağız. Evet, şöyle. Şöyle. Evet. İsmail abi selamlar. Halit hocam selam. Eyvallah, eyvallah. Bayram hocam. Evet, Instagram'daki dostlar selamlar. Twitter'daki dostlar selamlar. Şimdi arkadaşlar bugün hemen hızlıca girelim konuya. Bugün endeks tarafı gördüğünüz gibi tekrardan, değil mi? 10.800'ün üzerine attık ama duramadık. Hatta bir ara 10.700'ün de altına düştük. Bakın Efe Trend'in görüyorsunuz çizgisi kaçta? 10.686'da. Nereden dönmüş? 10.684. Yani 2 puanlık bir farkla görüyorsunuz. Buradan dönüş yapmış. Eğer burası kırılsaydı Efe Trend'e göre asıl büyük düşüş, yani düşüş trendi buradan itibaren başlayacaktı. Bizim kendi çizdiğimiz mihenk taşları var biliyorsunuz. 10.800'ün altı bizim için düşüş trendi. Ama tabii 684 tarafı kırılırsa, yani bu yeşil çizgi, burada daha sert, işte 10.330 telaffuz etmiştim dün. Oralara doğru sert hareketler gelir diye düşünüyorum. Şu anda bu bölge çok tehlikeli bir bölge. Hızlıca buradan daha önce uzaklaştığımız gibi uzaklaşmalıyız. Ama 10.900 geçilmeden bu bölgeye geçiş yapamayacağız. Yani bu bölgeye geçiş yapmak bizim tekrardan yükselişimiz için Yükseliş bölgemiz olacak. Onun için önemli. Artık burada zamansallığa baktığımızda ta 10.560'lardan sonra rally bölgesine gireceğiz gözüküyor ama henüz o hareketi yapamadık. Yani bir yukarı doğru hareket yapamadığımız için o rakamlarda çok önemli şeyler söyleyemiyoruz. Akşam seansı biraz alıcılıydı. Baktım ben. Evet, hafiften bir alım var. Şuradan gelen alım. Yani o civarda biraz şey yapıyor, devam ediyor. Onu söyleyelim. Gram altın tarafı çok şey bakmayacağım artık. Ons bugün tarihi ons şeyden bahsediyorum. Gümüşten bahsediyorum. Tarihi bir rekor kırdı. Bu rekorun geleceğini size söylemiştim. Artık buradan itibaren tamamen arkadaşlar dikkatli olmak lazım. Çünkü burada artık geri çekilmenin her an başlayabileceği bir yer. Ama ben 47,5 üzerinde ons gümüşün hala çok güçlü olduğunu düşünüyorum. O geri çekilişin ilki şey tarafında geldi. Bakın altın tarafında hemen 5400 kırıldı gram altında. Geri gelirse 5200'lere doğru güzel bir alım fırsatı olacaktır diye düşünüyorum. Ons'ta da aynı şekilde hemen ne oldu? Bir gitti 4000'in üstüne attı. Oradan red yedi ki bunları beklediğimiz şeylerdi. Altın sertifikası da bugün tekrardan bir yukarı gitti 74'e doğru. 72 ile kapadı. 70'in altında dikkatli olun diyelim. Damlakent altının üstünde durmaya çalışıyor. Bitcoin tarafı 121 binde şu anda. 120'nin üzerinde herhangi bir sıkıntı yok. 118 kırılırsa ancak sıkıntı olur. Ethereum biraz sert geldi bugün, dikkat. 4400 kırıldı çünkü. 4200'den sonra acımazlar verirler. Ağır abilerimiz Aselsan şöyle bir günde bile hala gideyim de gideyim diyor. Yani 215 üstü hala olumlu. Tüpraş dün bahsetmiştik. 180'den desteğini aldı. 183 güzel. Şişe burada bir durdurdu kendini. Türk Hava Yolları evet biraz toparlamaya çalışıyor. 315 biliyorsunuz orada 320 geçirdikten sonra 335. Ereğli'de 27'ye gelmeden buralarda kendi desteğini bulmuş durumda. Şöyle düşenlere bakalım hızlıca. QNB düşmüş finansal. Dünya Holding en sonunda bir dönüş olmuş artık burada. QNB yine. Destek Factoring evet 500 altında olumsuzluk zaten. DOF artık bir düzeltmeye girmiş normal. Çünkü bayağı gitti. Yeni bir kağıt olmasına rağmen. Mercan 32 kırılmamalı. Mercan sıkıntılı. Marmara da aynı şekilde Marmara Holding onu da biraz vermişler. 6 liraya doğru. Normal bunlar grafikler yeni oluşuyor. Öz AT'de 220 kırılmamalı. GRNO bakın 13'ün altında tamamen olumsuza dönmüş. Pıcıl tarafı gidiyor geliyor ama 20 kırılmamalı, dikkat. Orası önemli. Artemis tarafında bir sıkıntı görmüyorum. 40 üstü olumlu. 43,5'tan sonra tekrar trende girer.
Paseo tarafında da 112 üstü ben olumluyum. Maktek tarafı 17'nin altında tamamen olumsuz. Maktek 20'yi geçmeden bir daha gidemez. YB Taş tarafı da 23, umarım 23'e doğru geliyor. Umarım kırılmaz. İZ İNV 80'i geçemedi ama 75 üzerinde durması şimdilik olumlu. Gelecek Varlık sert hareketler yaptı bugün. 70'in üzerine atamadı. 70'in üzerinde ayrı bir hikaye yazacak. Burada 64 kırılmamalı. Silver tarafı da bir şeyler yaptı ama 3 üstü hala olumlu görüyorum. SERNT, evet ara ara soruyorsunuz bunu. 10 lira kırılırsa geçmiş olsun olur. Mutlaka 11'in üstüne atmalı. Gündoğdu çok güzel hareket yapmış bugün aslında, değil mi? 115'e kadar gitmiş ama 110 kırılınca vermişler. Gündoğdu da 105 üstü olumluyum ama 100 kırılmamalı. Klimasan tamamen aşağı yönlü geliyor. Klimasan artık 40'ı geçmeden bir daha yeni bir harekete başlayamaz. Bugün artanlara da hemen hızlıca bakalım. Çok vaktimiz yok çünkü. Dofer tarafında arkadaşlar 65 üstü tamamen olumlu, çok güzel gözüküyor. Sümer Varlık tekrar harekete geçti. 300 üstü çok olumlu gözüküyor. At SYH evet 65 kırılmamalı ama 70 geçmeden yeni hareket daha başlamaz. GM Taş hala gidiyor. Bir çarpı atmıştık bunu ama son hareketlerini yapıyor, söylemiştim. Ben 50'yi geçebileceğini düşünmüyorum. Geçer geçmez reddedecektir. Onun için 47'nin altında kalmayın. Emkel tavan olmuş ama bir anlamsız tavan yani. Bunun bir anlamı yok artık. Burada daha vermeye devam edecekler. Burada tavan olmasının hiçbir anlamı yok Emkel'in. 80 geçirmeden kağıt bir yere gidemez. Bayrak 34,5 üstü güzel ama 38'den sonra trende girecek. TRH çok güzel bir yerde. Eğer 250 üstünde kalırsa 270'ten sonra tekrar yeni trend başlatabilir. Aynısı Sky Alp için geçerli. 140'tan sonra yeni bir trend başlatacaktır. Ersu çok güzel 20 üstünde. Pekke'ye 10 üstünde çok güzel. Bayağı da çizmişiz bunu. İstanbul Eğitim'de çizmiştik değil mi onu? Fonet tarafı 17.50 üstü çok güzel gözüküyor şu an. Invest tarafı tamamen olumsuzum. Tamamen. Tavan olsun da olumsuzum. 400 geçilmeden hiçbir şey olmaz kağıttan. Kalkınma kalktı gidiyor. 14.50 üstü güzel. Kua Granit 10 lira geçtikten sonra olumluya dönerim. 9.5 üstünde olması olumlu. Ama 10 liradan sonra asıl hareket başlar. Alka arkadaşlar, Alka'da 15 geçilmeden yeni bir hareket gelmez. Bu tavanın bende çok anlamı yok. Dogup tarafı 26 üstü olumlu, güzel gidiyor. Gezinomi güzel, tam yerinde kapatmış 275'in orada. Geri salması 300. 300'den sonra yeni trend başlatır. Metro 5 üstü tamamen olumlu. Hedef GS 3 lira üstü tamamen olumlu. RN Pol evet tam 40'a gelmiş. 40 üstünde tamamen olumlu olacak arkadaşlar. Evet bayağı bir hızlıca kağıt bakmış olduk.
Bugün çok fazla hisse bakamayacağım. Eyvallah Ayhan Hocam. Çünkü sabah erken kalkacağız. Hafta sonu İstanbul'dayız falan. Bayağı işimiz uzun arkadaşlar. Evet, testere piyasası artık burası biraz öyle oldu. Çok böyle hareketin sağlıklı olmadığı yerler buralar arkadaşlar. Şey girmeden, bir trende girmeden, yani 11.000'in üstüne atmadan bu hareketler tamamı bu şekilde olacak. Bunu yapacak bir şey yok. Çünkü trendde değiliz ve düşüş trendindeyiz. Bak bunu ısrarla söylüyorum. Merkez. Ne bu? Şu. Onun için dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani Omamas ne ya? Omamas ne hocam? TLMAN. Evet, şöyle bir bakalım. Tümosan tarafı. Evet, dikkat, artık 116 tamamen olumsuz. Eğer 100 kırılırsa kağıdı geçmiş olsun olur. Ufuk tarafı evet 1000'in üstünde olumluyum, altında olumsuzum demiştim. Aynı görüşlerimi koruyorum. AKMGY tarafında dikkat, 230 kırılmış. 240-248 geçilmeden yeni trend oluşmaz. 225 kırılmamalı. Yunus'a tepki gösteriyor. 7 üstünde şimdilik iyi ama kağıttaki hareket 8'den sonra başlayacak arkadaşlar. İmaş, Sayaş, Tehol. Obams desene ya. Obamas deyince ben de dedim şeyden mi soruyorsun acaba? Amerika'dan bir kağıt mı soruyorsun acaba diye şey yaptım ya. Algılayamadım birden kağıdı. İMAS makine 4 üstü ben olumluyum. 4.30'dan sonra yeni trend başlatacaktır. Bir sıkıntı görmüyorum. Sayaç şu an trende girmiş. 57.5 üstü trendde güzel. Tehol tarafı 50 üstü güzel ama 50'nin altında kalmayın. Bakın kağıt 47'yi kırar kırmaz 44'e duramazsa 40'a kadar geri gelir. Obams tarafı evet burada dipten dönmeye çalışıyor ama Obams da 50 geçirmeden hiçbir yere gidemez. Öncelikle hedefi 47'yi geçmek, sonra da 50. Orası geçilmeli arkadaşlar. Evet, şimdi eyvallah Almanya selamlar. Şimdi bir ben Twitter'a gideyim. Twitter'da varsa birkaç tane bakalım. Dediğim gibi çok uzun bir yayın olmayacak bugün. Penguen Gıda, Borseka, Dipro. Penguen Gıda, Borseka.
Yasin hocam nereden buluyorum bunları ya? İSGS'ye Altınay. Altınay. Aselsan'ı anlattık ama Panelsan. Aselsan'da bir sıkıntı yok ya. Aselsan gayet iyi. Yani 210 üstü zaten iyi. Bir sıkıntı yok. 200 üstünde ben Aselsan'da zaten tamamen olumluyum. Panelsan. Nugio. Geldik yine Nugio'ya klasik. Ah hocam ya ne olacak senin bu Nugio aşkın ya. Tek kağıt var galiba hocam sende. Başka hiçbir kağıt yok. <laughs> Penguen Gıda 9 kırılısı geçmiş olsun olur. 10 lira altında ben olumsuzum. 10 lira geçildikten sonra toparlamaya başlar. Borseka çok güzel gitmişti. Tekrar geldi. Burada artık 20 bir daha kırılırsa kağıt yine uzun bir bekleme dönemine girecek. Pek hoş değil. Umarım hızlıca 24'ün üstüne atar. Dipro güzel. Ama dönecek Dipro. Onun için 12'nin altında kalma. %15 yapmış. Ama bugün çok iyi bir hareket bu arada. 12'nin altında kalma. Onu söyleyeyim. Ben 12 üstünde tamamen olumluyum. Ama burada bir dönecek yani ama ne zaman döner? Sanki dönüşte yakın gibi. Onun için 12'nin altında kalma. 12'nin üzerinde durduğu sürece devam. İSGS'ye evet o sert hareketten sonra toparlamaya çalışıyor. 80 üstü şu anda olumlu. 85-90 yeni hedefleri. Altına yine diplerde klasik 80 geçilmeden toparlama olmayacak. Panelsan tarafı bugün bakın sert hareketler yapmış. 43,5'u geçerse gider. Güzel gözüküyor aslında. 40'ın üstünde durmalı. Nugio tarafı burada kırıldığı için 10. Bak burada kırılmış. Dikkat. Zaten 11'i geçmeden artık yeni hareket gelmez. Onun üstüne atar da durursa kurtarır ama duramazsa 10 liranın üstünde yani şu anki gibi buradan kağıt 9 liraya doğru gerilecek. Onu söyleyeyim. Daha ne kadar sallanır geriye onu bilmiyorum. Ama o taraf sıkıntı tabii. Turkaş, Maktek, Oyakçı. Bakalım. Aksen'i aldım. TTRK aldım. Tam TTRK aldım. Instagram'da başka yok. Hocam 3 kere yazdınız TTRK diye. Aldım diyorum. TTRK yazıyorsunuz hala ya. Asuzu bayağıdır bakmadık. Güzel bakalım. Enerji'ye demin baktım. RT Alp. Bir daha TTRK yazarsanız bakmayacağım. Onu söyleyeyim. Evet bakmıyorum. TTRK'ı çıkardım. Evet, yazmaya devam edebilirsiniz.
Naten aldım. Artık şey bakmıyorum. Reader bakmıyorum arkadaşlar. Reader bakılacak bir yanı yok şu anda. Kayseri'yi alıyorum. Mopas alalım. Naten'i aldım. Gelin ilaçı aldım. Servet'i aldım. Tam bayağı oldu. Buradan çok geldi. Niye o kadar çok geldi? Kayseri şekeri aldım diyorum. Dinlemiyorsunuz. Turkaş 37,5 üstü olumluyum. 40'ı geçerse orada asıl şovlar başlar. Maktek tarafı dikkat. 20 liranın altında olumsuza dönmüş zaten. 17'de kırılmış bugün. Tamamen olumsuz arkadaşlar. En azından 17'nin üstüne atmalı. Oyakçı 25 geçilmeden bir yere gitmeyeceğini söylemiştim. Hala aynı fikirdeyim. Umarım 21 bir daha kırılmaz. Aksen güzel. Bugün de güzel hareket. 40 üstünde Aksen tamamen olumluya dönmüş durumda. Katılım ev ben 13 lira üstünde katılım evde tamamen olumluyum. 14'ten sonra yeni trend başlatır. Asus'u yerlerde sürünüyor. Önce 60'ı geçmesi lazım. Toparlaması da gerekiyor. 55 kırılmamalı. RT Alp 4.20 üstü şu anda olumlu ama 4.20 kırılmamalı. 4.5'un üstüne çıkarsa orada daha da güçlenecek. Binho'daki sıkıntı devam ediyor. 10 lira kırılırsa Binho'ya geçmiş olsun olacak. Naten'de de 9'un üstünde kalamıyor. 9'un üstüne mutlaka atmalı. Hareket ondan sonra gelecek. Ama burada atamazsa artık 8 liraya doğru geri gelecek gibi gözüküyor. Marbel'e burada durmalı. 14'ün üstüne atmalı kağıt. 13.5 kırılırsa 13'e doğru gelir. Kayse maalesef 20'nin üstünde duramadı. Umarım 18 kırılmaz diyelim. Mopas tarafı 36 üstü şimdilik olumlu. 38'den sonra trende girecek. 40'tan sonra coşar tekrar. Umarım hızlı olur diyelim. Gen ilaç 200'ün üstünde tamamen olumlu şu anda. 207 kırılmadığı sürece güçlü hareketine devam edecek. Servet tamamen olumsuz. 3 lira kırılırsa servette yeni dip gelir, onu söyleyeyim. Servetin mutlaka önce 3.23, 3.36, 3.50 oraları geçmeli. Bakın Efe Trend'in rakamları burada yazıyor değerli dostlarım. Evet. Dur o LRS'ye bakalım. Bayağıdır bakmadık ona. LRS Holding. Maviyi de alalım hadi. FMIZP. Bakalım buna da. Eskar.
Fortato. Yaprak. Yaprak 300'ün altında ben olumsuzum biliyorsunuz. Hocam Fortato'yu yazdınız. Bak 3. yazışınız. Yazmayın artık. Yani aldım diyorum. Hala yazıyorsunuz. Park maden nedir ya? Bu mu hocam? Hocam Park Medya'yı yazsanız da Park Maden nedir ya? Diyorum acaba bilmediğim kağıtlarım var diyerekten böyle. Bir tane de çıktı ya bir ara. Hiç hayatımda duymamışım kağıdı. Kağıt varmış yani. <laughs> LRS Holding 6 kırılmamalı. Kırılırsa sıkıntıya girer. Onu söyleyeyim. Altının üstünde durmalı. 7'den sonra hareket gelecek. Mavi 40'ın altında olumsuz. 38 kırılmamalı. FMIZP 300 kırılırsa yeni dip gelir. Kağıdın mutlaka 330'un üstüne atması gerekiyor. Eskar diplerde buna bakılacak bir şey yanı yok. Bunu söyledim. Bunun çok uzun zaman ihtiyacı var. Fortoto geri geliyor. Bence buralarda tekrar bir alım fırsatı veriyor. Benim tahminim. 100 liradan sonra tekrar harekete başlar ama 100 liranın altını ben ucuz olarak görüyorum. 90 liranın altına inerse de bedava olur. Burada olduğu gibi. Yaprak tarafı tamamen olumsuzum. 300'ün altında söylemiştim. Umarım 250 taraf falan kırılmaz. Parkme tamamen olumsuzum. Çünkü kağıt burada 20 lira kırıldı. Geçmiş olsun oldu. Umarım 17.50 tutar. Tutamazsa bence tekrar dibe doğru gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Estağfurullah. Estağfurullah hocam. Evet arkadaşlar, o zaman şöyle hemen hızlıca şey tarafına bakalım. Bir ne olmuş? 5 dakika. Kapandı değil mi? Tam kapanıyor. Evet, yani kafa kafaya açacağız yarın yine. Zaten çok gapli açmayalım. Gapli açınca sıkıntı oluyor. Yarın biliyorsunuz haftalık kapanış. Bakın şimdi şeyi de göstereyim size. Haftalık mumumuzu. Şurayı kapatalım. Haftalık mum şu şekilde. Kısa bir mum. Bizim yarın eğer 10.800'ün üzerinde kapatabilirsek değerli dostlar, o zaman bir avantajımız olacak. Önümüzdeki haftaya daha olumlu bakacağız. Önümüzdeki haftada 11.000 üzerinde kapatıp bakın ondan sonra 11.285 11.450'ye doğru gidip buralardan tekrardan yeni bir trend oluşturmaya çalışacağız. Bakın burada aslında kocaman bir çanak yaptık, görüyorsunuz. Tabii kulpunu yapmaya çalışmayalım, o sıkıntı olur da Allah muhafaza. Ama buradan bir kalkış yapabilirsek özellikle şu 11.450'nin kırılımı şurada gösteriyor bakın. Şuradan itibaren Yeni bir rekor, hatta şu çanağa da bir katlama imkanı bile olabilir. Bakın ta 9500'lerden 11.500, yani 2000 puanlık bir şey. O da bizi inşallah diyelim tabii ki. Onu bilemiyoruz. <laughs> 12.500-13.000 aralığına kadar götürür diye düşünüyorum. Ama bir hikaye, bir haber lazım. Yani o haber gelmiyor, bir türlü gelmiyor. Gelen bütün haberlerde beklediğimiz, değil mi, umut bağladığımız haberlerin tamamı da olumsuz geldi şu ana kadar. Başta enflasyon verisi olmak üzere geçen haftaki ve diğer konular. İnşallah bakalım haftaya daha güzel bir başlangıç yapabiliriz diyelim. Hepinize teşekkür ediyorum değerli katılımlarınız için. Şimdi iyi geceler. Yarın